Vezirlerim beni oğlum Selim'e karşı mı çıkarmak isterler? Ya dönmezse? Ya meydanı muharebede başına bir felaket gelirse? Bunu, bunun mesuliyetine ihtiyar omuzlarımız nasıl tahammül eyler? Hersekzade, senelerce vezareti uzmayı işgal eyledin. Tecarübün fazladır. Ne susarsın? Halvet.
Vezir-i Azam görüşmek diler efendimiz.
E gelsin bakalım.
Efendimiz, kullarınız sıhhat-ı şahaneden haber alamamakla endişededir. Hatta Yeniçeriler bir an evvel cenge başlamak için sabırsızlandıkları halde, ağaları mübarek yüzünüzü görüp ruhsatınızı almadan harbe başlamak istemiyorlar.
Hem manen hem de maddeten mustaribiz. Hele bekleyelim. Biz şifa buluncaya kadar oğlumuz belki yaptıklarına nedamet getirir. Allah günahlarımızı affetsin. Getirin kavuğumu. Kullarım, siz ki benim ekmeğimi yersiniz. Asiler üzerine yürüyünüz. Yeniçeri kullarımın niyazlarını semi itibara alırız. Ancak Mustafa Paşa kulum tecarübü fazla, müdebbir bir vezirdir. Onun idareyi devletten uzaklaştırılması maslahata uygun düşmez. Mustafa! Mustafa! Gel buraya! Gel! Baka Mustafa! Sen ki yirmi sekiz yıldır ekmeğimizi yersin. Oğlumuz Ahmet'le hafiyen müzakerelerde bulunduğun iddia olunur. Mührümüzü Hersekzade'den aldık. Vezareti uzmaya seni nasbeyliyoruz. Al. Bakalım bana ve devlete nasıl hizmet eylersin?
Kullarım, böyle cumhur ile deri saadetime gelmekten murat ve maksudunuz nedir? Söyleyin, biz de bilelim ve ana göre tedarik görelim.
Bugün bu maslahat görülmedikçe de bir yere gitmeyiz! Gitmeyiz! Gitmeyiz!
Oğlum Selim Han'ı yerime nasb eyledim. Allah padişahlığını mübarek etsin. Niçin huzuru izzetime gelmez, bizi didarlarıyla teşerrüf kılmaz, onu kendi elimizle tahta oturtmayı murad ederdik.
Buyurun efendimiz, padişah pederiniz sizi bekler.
Allah padişahlığını mübarek etsin. Otuz sene saltanat sürmüş bir padişah ve baban sıfatıyla sana şöyle nasihat etmek isterim. Zinhar, hak ve adaletten ayrılmayasın. Adalet, devletimizin temelidir. Şefkat, saltanatının şiarı olsun. Bilesin ki, hep faniyiz. Beka ancak devletinindir. Nasihatlarımı tutacağına söz ver ki, buradan huzuru kalbiyle çekileyim.
Yektir Allah, Allah Allah, yektir Allah, Allah Allah, yektir Allah, Allah, yektir Allah, yektir Allah, Allah Allah, yektir Allah, Allah Allah, yektir Allah.
Nasihatı pederanemi unutma. Mağrur olma, tedbirin tükenir. Tedbirin tüketme, hüsrana düşersin.
Duanız berekatıyla devletimin her zaman hadimi olacağım.
Bundan eminim. Tek, bir tek endişem var. Allah ne seni bana, ne de biraderlerini kardeşim Cem'e benzetsin. Kardeşlerine karşı rahim ve şefik olmanı dilerim. Onları himaye-i şahanende yaşat. Ama Kardeşlerin sana karşı asi olurlarsa, o takdirde de Allah onların taksiratını affetsin.